Ve kupa Ronaldo'nun ellerinde kalkıyor. Fenerbahçe Ronaldo'yla Konferans Ligi şampiyonu oldu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar müthiş bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık video atmaya yavaş yavaş dönmüştüm ve bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün Ronaldo'yu üç büyüklerde sezon sonuna kadar bu yaşına rağmen neler yapabilecek onu görmüş olacağız arkadaşlar. Ronaldo'yu ilk olarak Fenerbahçe'de, sonra Galatasaray'da, sonra da Beşiktaş'ta, yani üç büyüklerin üçünde de simüle edeceğiz. Sezon sonunda Ronaldo neler yapmış, kaç gol atmış, kupaları bize kazandırabilmiş mi? Ronaldo Süper Lig'de olsaydı takımları ne şekilde yönlendirirdi? Yani bu etkili olur muydu? Bu yaşında bunları görmüş olacağız arkadaşlar. Bence mükemmel bir seri. Bunların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. bin üç yüz aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Sizler abone oldukça beni motive edip desteklemiş olacaksınız diyelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi takım yönetiminden Edin Dzeko'muz da var. Fakat Edin Dzeko e, değişmeli oynarlar diye düşünüyorum. Zaten simülasyonda görmüş olduğunuz gibi Ronaldo, İrfan Can Kahveci, Tadic, Szymański, Fred, Krunic vesaire var. Sadece kadroda şu anda eksik olarak Bonucci yok. Fakat o da yapacak bir şey yok. Onu da eklemeyi unuttum. Onda da kusuruma bakmayın gençler diyelim. Mükemmel bir seri olacağına inanıyorum. Simüle edeceğiz. İnşallah da simülasyonda e, şey olmayız diyeyim. E, nasıl desem size, sıkıntı çıkmaz. Şimdi önemli olan şeyler şu. E, maçların hepsini at, atlayacağım arkadaşlar. Simüle edeceğiz fakat önemli maçlar oldukça bunları geleceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Takvime geçiyorum. Aylar diyoruz ve Mayıs ayından en son maçımız Trabzonspor'laymış. Şöyle simülasyona başladık. Görmüş olduğunuz gibi ilk maçları kazandık. Ee, görmüş olduğunuz gibi bayağı da iyi gidiyoruz şu ana kadar. Maçları kazanıyoruz. Evet, ilk olarak Başakşehir'i yendik. Karagümrük'ü yendik. Güzel bir video olacağına inanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi artık videolara daha fazla emek harcamaya çalışıyorum. Daha fa- Bu arada Konya'ya yenildi Fenerbahçe. Sivas'a yenildi Fenerbahçe. Kasımpaşa'yı yendi. Videolara daha fazla emek harcamak istiyorum. İnşallah bu seride tutar. Tutması için de arkadaşlar sizden destek olarak like ve yorum bekliyorum. Bunları attığınız sürece destek olmuş olacaksınız. Bu arada şu ana kadar iyi bir Fenerbahçe izlemiyoruz. Evet, derbiyi kazandı. Fakat dört iki yendik. Antalya ile yine berabere kaldık. Şu ana kadar ligde iyi gitmiyor Fenerbahçe. Evet bakınız. Baya kötü hatta. Oo, konferansta bir berabere kaldık. Şöyle bir simülasyonu bir durduracağım. Bunun nedenini öğrenelim arkadaşlar ilk olarak. Kadroda Ronaldo var fakat sıkıntı şu. Şimdi Edin Dzeko seksen üçten seksene kadar düşmüş arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, şöyle bir şey yapalım o zaman. Yedeklere iyileri de ekleyelim. Hani mesela Oosterwolde'yi çıkaralım acı yedekten. Sonra ne bileyim Mert Müldür'ü de belki yedeklere alabiliriz diyeceğim ama çok fazla forvet var. Zaten bizim bir şeyimiz var. Şöyle Emre Mor'u alalım. Ee, sıkıntı çıkartmasın. Tadic zaten oynuyor. Ee, şöyle bir arkadaşlar bakalım neler yapmış. Şu anda merak ettim. Ronaldo e, bakalım çıktığı maçlarda neler yapabilmiş. Şöyle istatistikler dedik. Cristiano Ronaldo inelim. Ronaldo bu kısa süre zarfında görmüş olduğunuz gibi on dört maçta dört gol bir asist yapmış. seksen dört reytinge kadar da düşmüş. Ronaldo şu ana kadar iyi gitmiyor. Takımı da iyiye götürmüyor. Haydi bakalım şöyle devam edelim arkadaşlar simülasyona. Gidelim bakalım Trabzon maçına neler olacak, çok merak ediyorum. Trabzon'a yine iki iki berabere kaldık. Bir düzenleme, bir toparlama geldi. Şu ana kadar Galatasaray'a bakalım neler yapacağız. Yendik, güzel. Evet. Önemli bir gelişme olursa arkadaşlar ben buraları sarayım. Önemli bir gelişme olursa gelirim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakalım Dinamo Kiev'i eleyebilecek mi? Eledi. Fenerbahçe şu ana kadar çok iyi gidiyor. Evet, ligde de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Fenerbahçe müthiş gitti. İnanılmaz gitti. Şöyle puan durumunda Türkiye Kupası finalinde Adana Demirspor'la eşleşti. Ee, sonra e, burada zaten şampiyon olduk. Buraları geçiyorum. Evet. Konferans Ligi finalinde Frankfurt. Bayağı iyi arkadaşlar. Ve şampiyon. Oo, şampiyon olmuş. Avarajla değil. İkili avarajla şampiyon Fenerbahçe olmuş. Bayağı iyi. Şöyle bir arkadaşlar ne yapalım, ne diyorsunuz? Kupayı şöyle bir geçtim. Kupada penaltılarla kazanan Fenerbahçe ve Frankfurt'la da Konferans Ligi kupası maçı var arkadaşlar. Bu maçı da yapalım diyorum ben. Bu maça çıkalım bence. Ee, Ronaldo, o oyuncular bayağı yorgun yalnız. Ona göre bir kadro düzelim. Çıkalım arkadaşlar bu maça ya. Bu maçı merak ettim. Önemli anları çekeriz. Ronaldo'yu oynatacağız tabii ki de. Ee, Szymański yerine Mia Zayt yapalım. Hani çok da bir seçeneğim zaten, alternatifim de yok.
Şöyle yapalım. Djiku falan filan bunlar oynamasın. Ee, biraz aslında sıkıntı oldu. Evet, bayağı bir sıkıntı oldu. Oosterwolde'yi oynatacağız. Galatasaray'a geçeceğiz. Bakalım Frankfurt karşısında Fenerbahçe neler yapacak? Cristiano Ronaldo bayağı bir yorgun fakat Ronaldo'nun kariyerini yaptığımız için merak ediyorum. Bakalım UEFA Konferans Ligi'ni kazanabilecek mi Fenerbahçe? İzleyip göreceğiz. Ronaldo yedi numaralı formasıyla Ronaldo pasını verdi. Şimdi müthiş pas. Dušan Tadic. Tadic içeri giriyor bu arada. Kimsecikler yok. Mia Zayis. Mia Zayis çok çok kötü vurdum. Olsun. Ronaldo. Ronaldo Fener formasıyla ilk kez sahasında Ronaldo vurdu. Trap kurtardı. Ve şu ana kadar maç sıfır sıfır ilerliyor. Bakalım neler olacak. Açtı ortaya İrfan Can Kahveci, vuramadı kafayı. Hızlı bir şekilde oynayacağım. Luan Peres. Oosterwolde attı çalımı. Oosterwolde vurdu, olmadı. Sekti top. Aman hocam. Mario Götze Sarabia'ya verdi. Aman hocam, kaçırdık bu arada. Ronaldo'yu görüyorsun arkadaşlar. Jübile yapmayı düşünüyor gözüktü. Evet, golü de yedik. Ronaldo jübile yapmayı düşünüyor dedi. Golü de yedik. Mia Zayis şimdi kontraya çıkartabilecek mi bizi? Mia Zayis. İki tane de adam düşürttürdü orada Mia Zayis. Ronaldo attı birinci çalımı. Ronaldo, Ferdi Kadıoğlu aldı topu. Verdi, verdi müthiş pasını. Mia Zayis. Zayis da verdi Ferdi'ye. Ferdi'den Tadic. Dušan Tadic çekti topu. Verebilirse harika pas olur. Çok da iyi gidiyoruz. Ronaldo'ya geldi top. Ronaldo! Sü yapıyor Ronaldo. Görmüş olduğunuz gibi Ronaldo ne kadar yorgun olsa da bu kupayı çok istiyor. Hanesine bir de konferans kupası eklemek istiyor. Cristiano Ronaldo ilk yarı bir bir bitiyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Sanabria kaptırdı topu İrfan'a. İrfan'dan Lincoln. Lincoln'den de mükemmel pas Mert Müldür. Müthiş gidiyor Mert. Harika gidiyor Mert. Verebilirse pası harika olurdu. Verdi pasını. İnanılmaz paslaşmalar. Mia Zayis. Çok kötü vuruyoruz. Bu maçı uzatmalara götüremeyiz. Kazanmak istiyoruz bu maçı. Livakovic. Son anda tuttu topu Livakovic. Hadi Bertu koş. İrfan. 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 Gol!
İrfan Can Kahveci. Golün güzelliğine bakın. İrfan, İrfan, İrfan. Ya böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Müthiş çalım. Müthiş gol. İrfan Can Kahveci. Ay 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 men. Ay ay ay. Dakika yetmiş yedide attığımız golün klaslığına bakın. İnanılmaz gol. Ronaldo'nun ellerinde kalkacak bugün o kupa. Ronaldo tabi sakatlanma, sakatlanıp çıkmak zorunlu olmazsa diyelim. Aman hocam. Aman hocam. Garcia'nın önünü kapatalım. Şu sabahtan beri kapatıyorum. Doğru anı bekliyorum. Fred'le de kapıyorum topu. Mişi Batshuayi kaptırma. Gör Kent'i. Kent'i görsene. Dakika seksen üç. dört hatta. Bu galibiyeti almak istiyorum Fenerbahçe ile. Konferans ligini kazanmak istiyoruz. Lig dörtte dört yapacak Ronaldo eğer ki bunu alırsa. Ama gol yiyeceğim galiba. Livakovic! Livakovic! <laughs> Bugün o kupa buraya gelecek dedi Livakovic. Kurtarışa bakın, inanılmaz şeyler oluyor. Şu ana kadar video mükemmel. Fred indirdi topu. Kime? İrfan Can Kahveci'ye. Dakika seksen sekiz. İrfan Can Kahveci bizi kontra atağa çıkartıyor. Ver oğlum pası. Mişi Batshuayi çekti topu, verdi. Ronaldo mu Bertu Elmas? Çekti fişi. Çekti fişi. Haydi bakalım. Maçı da İsmail bu arada. Şöyle topu dikelim artık. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Kupa Ronaldo'nun ellerinde kalkacak. Jübile yapmayı düşünürken kazandığı bir konferans kupasıyla Avrupa'da yine ben varım dedi Ronaldo. Şöyle izliyoruz. İrfan Can Kahveci'nin müthiş golünü es geçmemek lazım. Dillere destan, unutulmaz bir andı. Ronaldo'yu da görüyorsunuz. Ve kupa geliyor. Ronaldo büyük ihtimal en son gelecek. Kupayı kaldırmak için kupanın güzelliğine görüyorsunuz. Ronaldo yavaş yavaş geliyor. Cristiano Ronaldo kupayı kaldırmak üzere geliyor. Ve kupa Ronaldo'nun ellerinde kalkıyor. Fenerbahçe Ronaldo'yla Konferans Ligi şampiyonu oldu. Evet arkadaşlar, hemen Galatasaray simülasyonuna geçelim efendim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Cristiano Ronaldo Galatasaray'a transfer oldu. Bakalım Cristiano Ronaldo Galatasaray'la birlikte e, neler yapabilecek, kaç gol atacak? Bu arada ben neyi unuttum? Ronaldo'nun kaç gol attığına bakmayı unuttuk. Yapacak bir şey yok ama bu sefer unutmayız umarım. Galatasaray'la birlikte ama bayağı da bir gol attı zaten, onu hepimiz aşikarız. Bakalım neler olacak. Başlıyor arkadaşlar simülasyonumuz. Önemli anlar oldukça zaten gelip gösteririm. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, geldim. Görmüş olduğunuz gibi e, sanırsam hemen bakalım şöyle puan durumuna, ligde birinciyiz. Şampiyonlar Ligi'nde e, de varız ama tam bu da birinci tur. Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Son on altı turundayız. Grup aşamasını lider tamamladık. Ee, hiç maç kaybetmeden lider tamamladık. Bakalım Ronaldo bu süre zarfında kaç gol atmış. Ee, bunlara bakalım hemen şöyle kadro dedik. Buradan kadro merkezi dedik. İstatistikler dedik ve Ronaldo on beş maçta on beş gol beş asist yapmış. Bakalım bu süre zarfında neler yapmaya devam edecek. Ee, hemen takvime geçiyorum. Dediğim gibi önemli anlar oldukça tekrardan geleceğiz. Arkadaşlar e, maalesef kupada Şampiyonlar Ligi'nde eleniyoruz. Şöyle merkeze gelelim. Puan durumu diyelim. Süper Lig'de hala şampiyonuz fakat üç ikilik bir skorla elendik. Olsun. E, bu arada tekrardan bakmak istiyorum Ronaldo'ya. Hemen siz de zaten merak ediyorsunuzdur. Ronaldo yirmi bir maçta, evet sakatlanmış bu arada. yirmi bir maçta on yedi gol atmış. Bakalım neler yapacak Ronaldo. Devam edelim. Sakatlanmış ama inşallah kısa süreli bir sakatlıktır. Umarım. Bakacağız, görüp bakalım. Evet arkadaşlar, gel, gördüğünüz gibi geldim. Ee, şöyle baktığımız zaman finalde Fenerbahçe ile eşleştik Türkiye Kupası'nda. Bunu zaten oynamayacağız. Önemli bir şey yok. Ee, Süper Lig'de on sekiz puan farkla şampiyon olmuşuz. Ee, ve merak ettiğim tek konu şu ki Ronaldo'ya ne oldu abi? Ronaldo hala mı sakat? Evet, yirmi üç maça çıkmış. Icardi'den e, maalesef formayı alamamış. Fakat olsun, şöyle bir kupaya da gidelim. Bakalım Ronaldo kupada oynayacak mı, oynarsa. Evet, kupada da maalesef Fenerbahçe yenildi. E, bu şekilde arkadaşlar, bakalım tekrardan oynadıysa da şöyle kadro merkezi dedik. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ronaldo e, yirmi üç maçta on yedi gol beş asist yaparak Galatasaray kariyerini bu şekilde sonlandırdık. Icardi daha çok oynamış. E, Ronaldo'dan. O da seksen bir gen olduğundan, bir de Ronaldo da düşüşte olduğundan dolayı büyük ihtimalle. Bakalım Ronaldo Beşiktaş'ta ne yapacak? Beşiktaş simülasyonuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Cristiano Ronaldo'yu Beşiktaş'a transfer ettik. Beşiktaş'ın kadrosu da bu şekilde. E, Muleka niye oynuyordu bilmiyorum ama şöyle Rebic yapacağım. Buraya da Rashica'yı koyacağım. Semih Kılıçsoy biraz e, yedekte kalacak biliyorum ama şöyle arkadaşlar, ben biraz daha kadroyu güçlendireyim. Kadro çok kötü. Rezalet çünkü. Şu an yani kimse buna hayır demez diye düşünüyorum. Ee, Ghezzal falan var aslında. Ghezzal'ı oynatabiliriz Rashica yerine. Sonra şöyle Chamberlain'i oynatalım vesaire vesaire. Bunları arkadaşlar koyalım kadroya ki kadronun biraz daha gücü yerinde olsun. Çünkü Beşiktaş şu ana kadar çok fazla oyuncu maalesef şey yaptı. E, kadro dışı bıraktı. Bu nedenle kadro dışında gözüküyor hepsi. Bakalım arkadaşlar Beşiktaş bu kadroda neler yapacak. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Beşiktaş'ta biraz daha kötü oluyor düzen. Ee, inşallah kovulmayız. Ee, başkanım kovma beni diyorum. Ee, ve bakalım neler olacak. Şimdi gidelim. Şöyle bir merkezden ileri yapacağız. Şöyle bir turnu, sezon öncesi turnuvadan buna geçelim. Ee, bakalım arkadaşlar simülasyonda neler olacak. Simülasyon Ronaldo'yu nasıl oynatacak? Hepimiz izleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ligin ilk yarısı bitti. Ee, simülasyonda da zaten gördünüz. Görmüş olduğunuz gibi Beşiktaş üçüncü ligde. Ee, Türkiye Kupası'nda Çaykur Rizespor'la eşleşmiş. Hemen şöyle Şampiyonlar Ligi'nde değiliz tabii ki. Konferans Ligi'nde de yokuz. Yo, ha, ön eleme turunda değiliz tabii ki. Beşiktaş gruptan lider çıkmış. Ee, Ronaldo'nun da kaç gol attığını hemen bir bakalım. İstatistikler diyoruz. Ronaldo yirmi sekiz maçta on dört gol atmış bu arada. Bence kötü bir istatistik. Ee, Ronaldo'dan. Yani takım olarak zaten çok fazla gol yok ama Ronaldo en çok golü atan kişi. Ee, bakalım arkadaşlar, simülasyonu devam ediyoruz. Neler yapabilecek Ronaldo hepimiz izleyip göreceğiz efendim diyelim. Haydi bakalım gidelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi simülasyonumuz bitti. Hemen şöyle puan durumlarına gelmek, gelecek olursak Türkiye Kupası'nda finale çıkmışız. Süper Lig'de dördüncü sıraya kadar düşmüşüz. Bu bayağı bir kötü oldu bizim için. Ee, hemen Konferans Ligi'ne gidelim. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde Victoria Plzen'le final oynuyor. Ee, Bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi. Ee, bakalım Beşiktaş neler yapacak ama kovulmazsak iyidir. Çünkü tam böyle kovulacağız gibi son maçımız. Yani aldık aldık alamadık kovuldun. Öyle bir maç. Bakalım hemen simülasyona geçtik. üç sıfırda kupayı böylelikle aldık. Ligi tek kupayla bitirdi Beşiktaş. Ve hemen şöyle bir gidelim. Ronaldo kaç gol atmış hemen bir bakalım. Ronaldo elli maça çıkmış bu yıl. elli maçta yirmi sekiz gole katkı sağlamış. Ee, arkadaşlar serimiz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için serimiz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla için arkadaşlar alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. bin üç yüz aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.